Merhaba arkadaşlar, Arıdan Z'ye kanalına hepiniz hoş geldiniz. En son videomda bahsettiğim üzere arılarımızı çama taşıdık arkadaşlar. Yalnız şöyle bir durum var, buralara yağmur yağmadığı için aşırı derecede eşek arısı var ve arıları çok rahatsız ediyor. Bugün hem arılarımızı kontrol etmek için hem de bu eşek arılarına az da olsa bir önlem almak için geldik. Yanımda Faruk abim de var. Şimdi size eşek arısıyla nasıl mücadele ettiğimizi göstereceğim. İyi seyirler. Şimdi Faruk abi bize bir şey gösterecekmiş.
Arı başında da. Şunları çeksene Numan. Şunları çek. Bunlar basranın çamdan yere düşmesi. Yani arının gördüğünüz gibi çam ağacındaki basranın yere düşmüş hali.
Çamı da göstereyim, bembeyaz.
Görüyorsunuz mu? Çamın tepesindeki beyazlığı buradan bal olarak yere damlıyor. Arı çekemiyor balı.
Böyle plastik kestik arkadaşlar branda.
Branda kesmemizdeki amaç şeyi kurutmaması ilacı.
Şimdi ilacı kurutmuyor. Kartona vesaire. Abi bu ilaç ne şimdi?
Bu fare yapıştırıcısı diye geçiyor. Kuvvetli bir yapıştırıcı. Bunu böyle sürüyoruz.
Yorgunluktan bal arısı da düştü. Bal arısı da takıldı bak.
Bak evet.
Kurtuldu ama. Arının çalışması süper arkadaşlar. Yani ufak ufak bal gelmeye başladım çamdan. Bugün beğendim arının çalışmasını. Ya git şimdi yapışacaksın ya. Ha, kızılcık arı. Bal arısı mı o, kızıl arı mı?
Kızılcık kızılcık.
İyi, kızılcık arısı. Yapıştı bile, daha bir şey koymadık üstüne. Menüde ne var abi?
Menüde ciğer var. Tavuk ciğer var. <laughs>
Menüde tavuk ciğeri var.
Bu da bayağı donukmuş ama. Şimdi bunu böyle ufak ufak doğruyoruz. Buralara atıyoruz.
Oo, kızılcık arılar eline geldi bile. Abi sokacak elini. Şimdi bekleyeceğiz bakalım. Oo, gelen eşek arılarına falan bak abi şuraya. Abi harbiden ciğere çok geliyor ya.
Ciğer bir de şimdi donuk olmasa daha da fazla. Böyle bir 10 dakika sonra seyretsen bunu.
Şuraya bakın arkadaşlar. Ciğerin üstündeki kızılcık arılarına. Abi kızılcık arısı da çok fazla var ya.
Var kızılcık arısı. Kızılcık arısı da, eşek arısı da var. Her türlü zararlı mevcut burada.
En azından bir yağmurlar yağsaydı abi bu kadar etkili olmazdı.
Tabii tabii yağmur.
Ha, eşek arısı geldi bak bir tane. Haberi aldı.
Kokuyu aldılar mı bunlar?
Harley Davidson gibi çalışıyor vallahi eşek arısı. Yetmez mi abi buna ya? Yeter bence.
Yeter.
Burada da bir klozet kapağımız var. Bunun da içine yapacağız. Vallahi eline bulaştırma abi.
Elime değil üstümüze bulaşacak. Anasını satayım, ona şey yapayım.
Bak geldi eşek arısı. O da yapışacak. Bak yapışacak hemen. Heh. Tamam geldi.
Gitti. İlk eşek arısını yakaladı. Bayağı da büyük abi ya.
Ana arıya benziyor sanki.
Değil mi? Bir tane daha geldi. Dönüyor başımda. Eşek arısı. Oo, bu deli dehşet bir şey oldu Faruk abi. Hı, bal arısı da geldi yapıştı bak.
Yapışıyor o da.
Yorgun düşüyor ya çamdan gelirken. Ama bunu da buraya koymadım mı bir anlamı yok.
Amına kodum soktu.
Ney?
Kızılcık arısı.
Hadi canım.
Geldi elime yapıştı.
İş kazası mı? Bal arısı da benim kafamda dönüyor. Bir kere de şu video çekerken telefon çalmasın ya. Alo. İyi, arıların yanına geldik. Var, tuzak yapıyoruz işte. Tamam hadi görüşürüz. Bir tane daha geldi.
Bak geldi.
Oo, iki tane var abi ha. Bence yeter ama abi. Doğuracağım mı daha?
Hı?
Abi onu koymadan önce haber et de sıfırdan çekeceğim onu biraz. En az 7-8 tane yakaladı. Vallahi. Ve hala geliyor.
Kediye köpeğe karşı da önlemimizi alalım. Şey olmasın. Buraya yakalıyor. Fıtı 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 fıtı. Yarım saatlik bir süreçte bak kaç tane yakaladı.
Vallahi yarım saatte 50-60 yakaladık herhalde değil mi abi?
50-60 tane eşek arısı demek.
Bir yuva. Arılar eşek arısından o kadar illallah etmiş ki. Arılar eşek arısından o kadar illallah etmiş ki hepsi savunma mekanizmasında duruyor. Hepsi savunmada duruyor. Yani bu arıları bir an önce kurtarmamız lazım bu eşek arılarından. En etkili yöntemlerden bir tanesi de budur. Şimdi diğerlerine de bakalım. Fıtı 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 fıtı.